Merhaba, bugün Defya Ailesi mutfağında sizlerle çilekli şekersiz şekerleme yapacağım. Şekersiz dediğime bakmayın, sadece içerisinde çok korktuğumuz rafine şeker yok, onun yerine hurma var. Hurma kullanarak yapacağımız şekerlemelerimize başlamak için şimdi malzemelerimizi görelim. İlk önce bu tarifime çilek tozu yaparak başlayacağım. Çilek tozu yapmak için taze çileklerimi ince ince doğrayıp dehidratörüme dizeceğim ve bir gece kurumaya bırakacağım. Çok iyi kurumaları gerekiyor ki ertesi gün onları toz haline getirebileyim. Adeta çilek baharatı yapıyor olacağız. Bunları tepsime diziyorum. Evet, şimdi çileklerimi dehidratörüme atıyorum. elli beş veya altmış derecede yapabilirsiniz. Burada bırakacağınız zaman aralığına göre değişir. Ben yarın, e, yani bir yaklaşık on on beş saat bırakacağım için elli beş dereceye ayarlıyorum. Evet, çileklerim kurudu. Yani kurumuşlarını kullanıyoruz şimdi. E, bunları Blendtec'ime alacağım ve bunları toz haline gelene kadar karıştıracağım. Evet, çilek tozum hazır ve inanılmaz kokuyor. Şimdi şekerlemelerime renk vermesi için kullanacağım. Pancar suyumu sıkacağım ve ondan sonra bunların hepsini bir araya gelip şekil vermeye geçeceğim. O zaman şimdi pancarlarımı sıkmaya başlıyorum. Bunun için Slow Star kullanacağım. Pancarlarımı Slow Star'ıma haznesine sığacak boyutlara getirdim. Pancar suyum hazır, çilek tozum hazır ve şimdi o zaman şekerlemelerimi bir araya getirebilirim. Bunun için Blendtec'imin Twister haznesine hurma püremi koyuyorum. Hurma püresini daha önce birçok tarifte yaptık ve kullandık.
Çilek tozumu ekliyorum. Bize çilek rengi vermesi için hile yapıyorum ve pancar suyumu koyuyorum. Çileğin tadını patlatması için biraz limon suyu ekliyorum ve her tatlıya koyduğum gibi buna da çok az tuz muhakkak koyuyorum. Evet, şimdi hepsini karıştıracağım. Burada bu twister haznemin başlığından faydalanarak her şeyin karıştığından emin olabileceğim. Evet, e, hazırladığım karışımımı bunun içerisine aktardım. Şimdi bunu kurutucumun tepsilerine sıkacağım. Evet, şimdi şekersiz şekerlemelerimi dehidratörüme yerleştiriyorum. Bunları elli beş derecede on iki saat kadar tutacağım. Evet, çilekli şekersiz veya hurmalı şekerlemelerim hazır. Ee, ben bunları kuruma süresinin sonunda bunlar altları düz bir şekilde çıktıkları için iki tanesini birbirine yapıştırıp şöyle birazcık elimle ovaladım ve ondan sonra iki uçlarından keserek böyle sunumu daha eşit ve hoş gözükebilecek hale getirdim. Kesinlikle harika birer atıştırmalık, hem enerji verici hem çok lezzetli hem de herkese şeker diye kandırabileceğiniz bir tarif. Eğer bu tarifi beğendiyseniz ve benzer tarifleri seyretmek istiyorsanız Defya Ailesi'nin YouTube kanalına üye olmayı unutmayın. Bu tarifi denerseniz lütfen yorumlarınızı aşağıda bizlerle paylaşın. Görüşmek üzere.